Turhan Bebe'den sevgiler, yeni model çeyiz setimiz. Çeyiz setimizin içerisinde travel sistem bebek arabası, yağmurluğu hediyelidir. Anne bebek çantası koruyuculudur. İki tarafta cepleri mevcuttur. Bebek arabası boya ayarlı, amortisör sistemlidir. Bu seti bu şekilde çok güzel sallanıyor. Otokoltuğu olarak kullanabilirsiniz. üç nokta emniyet kemeri, ekstra iç pedi bebek arabasının üstüne sabitleyebiliyorsunuz. üç kademe boy ayarlı müzikli yürütecimiz farklı oyuncaklara sahiptir. Antibakteriyel oyuncakları olan oyun halımız, çıngıraklı oyuncakları, on adet renkli oyun topları mevcuttur. Katlanır küvet, kova, maşrafa, banyo setimiz. Asansörlü mama sandalyesi, asansörünü dilediğiniz kademede ayarlayabiliyorsunuz. Sırt kademesini üç kademede ayarlayabiliyorsunuz. altmışa yüz yirmi ölçülerinde anne yanına beşiğimiz, tam set uyku seti dahildir. Ürünlerimiz şu an kampanyada iki yıl garantilidir. Keyifli alışverişler, sağlıklı günler dilerim.